Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Mersin Büyükşehir Belediye Başkanım, protokolümüzün saygıdeğer isimleri, Mersinli misafirlerimiz ve Ankaralı konuklarımız, hepiniz hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Efendim, bu yıl ilk defa gerçekleşecek, gerçekleşecek olan Ankara'da Mersin Tanıtım Günleri'nin ilk günündeyiz bugün ve takiben dört gün boyunca Mersin'i elimizden geldiği kadar sizlere tanıtmaya çalışacağız. Bunları öncesinde sizleri Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk, onun silah arkadaşları ve aziz şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna ve hemen ardından bağımsızlığımızın sembolü İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Mersin, tarihin derinliklerinden bugüne kadar hep cazibe merkezi olmuş, insanların ilgi odağı olmuş, tarih boyunca önemli medeniyetlere ev sahipliği yapmış ve bugün de geçmişte olduğu gibi yine hem ülkemiz hem bölgemiz hem de dünya açısından çok stratejik, çok önemli bir merkez. Mersin'in sıcak iklim kuşağında olmasından dolayı artıları çok çok fazla. Toprakları mümbit, ektiğiniz her şey bol bol ürün veriyor. Yılda iki üç ürün alabilme şansınız var. Bunun yanında deniziyle, limanıyla, lojistik imkanlarıyla, organize sanayisiyle, dağlarıyla, doğasıyla, kültür değerleriyle gerçekten çok çok önemli bir merkez Mersin.
Konuşmalarını yapmak üzere Mersin Valisi Sayın Özdemir Çakır'ı huzurlarınıza davet ediyorum. Sayın Valim, arz ederim.
Bugün bu güzel atmosfer içerisinde birlikte olmaktan, beraber olmaktan duyduğum mutluluğu özellikle de ifade etmek istiyorum değerli dostlar. Mersin geçmişten bugüne baktığımızda İnanç yapısıyla, etnik yapısıyla, kültürüyle, deniziyle, sanayisiyle, ticaretiyle, yaylalarıyla ülkemizin küçük bir örneği, küçük bir Türkiye. Farklılıkları zenginlik olarak gören güzel insanların yaşadığı bir kent. İnşallah Türkiye'de yıllardan beri Mersin halkı nasıl birlik, beraberlik, kardeşlik, barış içerisinde yaşıyorsa aynı şekilde ülkemiz de böyle yaşıyor, daha da pekiştirerek yaşayacak bunları. Biz bugün bu birlik görüntüsünü her zaman vermek durumundayız değerli dostlar. Bugün biz bu birliğimizi, beraberliğimizi Mersin Tanıtım Günleri dolayısıyla önce Feshane'de başlattık. Bugün yine burada devam ettiriyoruz. Bugün burada valiliğimizin himayelerinde Büyükşehir Belediye Başkanlığımız var. İlçe belediyelerimiz var, ilçe kaymakamlıklarımız, odalarımız, özel şirketlerimiz, sivil toplum kuruluşlarımız. Kısacası bugün burada tüm Mersin'in dinamikleri ve Mersin var. İşte Mersin'in asıl görüntüsü bu. Bundan sonra özellikle Mersin'in tanıtımıyla ilgili olarak biz daima bu görüntü içerisinde, birlik beraberlik görüntüsü içerisinde Mersin'i özellikle tanıtım noktasında hak ettiği konuma getirmenin çabası, gayreti içerisinde olacağız değerli dostlar.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin, gezdiği yerler bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la la lay lay la la lay la lay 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 lay. Yurdum bir yanda, yiğit yaşlar koynunda, aşıklar destan yazar dağlarda. Kuzusuna kurduna, yıldızına daha, bütün alem kurban benim yurduma.
Açılış kurdelesi kesilecek şimdi. Protokolümüz Sayın Valimizin ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımızın önderliğinde açılış kurdelesini kesecekler. Değerli
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Niğde Adana yirmi iki, otuz üç Niğde Adana.